mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız bu maçı da alacağız. Z adana, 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 Adana merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açız on ses. Bugün vallahi hadi bu, bu cihara en pes. Boş kafayla yaptın lan ses kez herkes patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün valla hadi bu enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Lan armanız hadi çöz bize bomba Tekine torba cep. veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartı <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarlayalım çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokma ver oğlum müziği Tetik tetik petikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sus hisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna üstüne elim